Kimya mühendisi genç sporcu, kickboks müsabakalarına köyünde hazırlanıyor. Kırklareli'nin Demirköy ilçesine bağlı Balaban köyünde dünyaya gelen kimya mühendisi Yasemin Akan, kickboks müsabakalarına köyünde hazırlanıyor.
Demirköy'ün Balaban köyünde doğdum öncelikle. İlkokulumu Balaban köyünde, ilk orta öğretimimi de Demirköy'de ve liseyi de Demirköy Lisesi'nde okudum. Küçükken benim babam eski bir boksör ve güreş ile ilgileniyordu. Babam bu sporlarla ilgilenirken sürekli bana da bunları <laughs> aşıladı. Burada öncelikle hafta içi Lüleburgaz'da antrenmanlarımı tamamlıyorum. Hafta sonunda genellikle köyüme gelip daha çok köy havasında yoğun koşular yaparak, özellikle rampa koşuları yaparak, yani eğimli şeyler çalışarak. Ondan sonra burada <laughs> gördüğünüz gibi bir lastiğim var. Lastikte özellikle boks çalışarak. Ondan sonra zaten babam sürekli başımda ve beni takip ediyor. Onunla birlikte de çalışıyorum. Bundan dolayı bu şekilde hafta sonları da köy hayatıma devam ediyorum. Bir yandan da sporumu geliştiriyorum. Boks benim için tam anlamıyla bir mücadele ruhu. Tam anlamıyla bir köy ruhu ve çocukluğum, küçüklüğüm bana bunları ifade ediyor. Ondan dolayı benim hayatımın gerçekten vazgeçilmez bir parçası artık. Bundan sonraki hedeflerim öncelikle kendimi çok geliştirmek. Hiçbir zaman ben tamam oldum, benim hızım çok tamam bu benim için yeterli demeyeceğim. Çünkü her zaman gelişim odaklı, her zaman daha iyisi olmaya odaklı bir insanım ben. Bu kadar kararlılıkla, bu kadar azimle çalıştığım sürece başarının da benim için kaçınılmaz olduğuna eminim. Diyorum ki küçükken, sen küçüklüğünden beri bunları zaten hep yapıyordun. O güç sende var, o inanç sende var, o mücadele ruhu. Hani böyle bir köy mücadelesi vardır ya, köyde bir mücadele halindesinizdir. İşte onu kaybetmemeye çalışıyorum mümkün olduğunca. O yüzden de köyümden kopmamaya çalışıyorum. Bundan sonraki hedefim dünya şampiyonasında ülkemi temsil etmek. Bunun için elimden ne geliyorsa yapacağım. Artık ülkemi yani uluslararası arenada temsil etmek için ne gerekirse onu yapacağım. Bundan dolayı gece gündüz demeden sürekli çalışıyorum. Çok yoğun bir süreçten geçiyorum. Yoğun sakatlıkların olduğu, yoğun mental bazen çöküşlerin olduğu, gerçekten insanın kendini müthiş oranda zinde tutması gereken bir dönemden geçiyorum. Bundan dolayı çok güzel bir şekilde antrenmanlarıma devam edeceğim bu yoğunlukla ve çok güzel yerlere geleceğime inanıyorum ve dünya çapında ülkemi temsil eden birisi olacağıma çok inanıyorum.